Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaos. Bugün sizlerle beraber Contraband'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunun %73'lük kısmını bitirdik. Yavaş yavaş artık finaline doğru geliyoruz. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bir yorumunuz varsa arkadaşlar aşağıda yorumlar kısmında da belirtirseniz sevinirim. Yuri Petrov yine her zamanki gibi uyan, önümüzde sırada geçecek olan yoğun bir gün var diyerek bizi uyandırdı ve başladık. Evet komutanım, fenerimizi yaktık. Cebimizde ne var? En son taramalı almıştık şunu. Daha kullanmadık. Nasip olmadı kullanmak ama 900 de mermisi var yani. Bununla bir orduyu yok ederim. Şurada bir şeyimiz var mı? Partinin ülke ekonomisini korumak amacıyla güney ülkelerinden gelen mal nakliyesi. Tamam. Burayı biliyoruz. Bir 48'lik bir de iki tane yenik tekeri olan kaçakçımız var. Hemen çekelim ilk vatandaşımızı. Ve arabasını incelemeye başlayalım. Kaçayım deme, sıkarım ha. İyi, aferin. Böyle olacaksınız.
Atajcie.
Atayçe. Bekle. Önce bir arabanı tartalım. 4580. Şimdi arabadan çıkalım, şöyle yan tarafında bir duralım.
A
Bir tane tekerleği var. İki tane tekerleği var. Kardeş. Sen bana bir belgelerini ver bakayım.
Reszta?
Gerekli. O yüzden sorduk. Seni şimdi önce operasyona almadan önce seni şöyle bir incelemeye alacağız. Buralarında buralarında bir şeyler.
I ta burdu menosydzenia.
Aha. Ay ay ay, koltuklarını kirleteceğiz. Al.
Atayu siemerapy.
Al sana koltuk. Al sana koltuk. Tam da senden bahsediyordum, biliyor musun? Otur bakayım. O duvarı da kim çizdi lan? Ha? Nereye çizdiniz oğlum? İçeride ne veriyorlar size? İnşallah tahmin ettiğim şeyle yapmamışsınızdır.
Ja znajać się to
Ya. Kardeşimin izinden gidebilirdim diyor. Kardeşin izinden gidecektin zaten. Maxim. Ne yapıyorsun kardeşim?
Szolek.
Bakayım. Ha, mal da getirmemiş. Şöyle seni bir incelemasyondan. Önce şurayı bir yırtalım artık. Ne getirmişsin? Oo, pudra şekeri ha. Buraya da bakalım. Hop. Pudra şekerlerini bir alalım. Tamam. Şuralarda var mı? Kapı sesi geldi. Ne oluyor? Güzel. Ya bunun kesin bir yerlerinde bir şeyler daha çıkacak ama. İki tane mal getirmiş olamazsın ya.
Zaten inik. Yok. Bu kadar mıydı? Ha. 3. Başka? Aha. Balta. Oğlum sen bunun içine bunu nasıl koydun? Araba nasıl? Ne oluyor lan? Bak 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 bak. Aha şunun üstünde de var. Ver bakayım. Var mı başka? Yok. Şuralara bakayım. Şöyle tekrar bir tampona bakayım. Tampon da oluyor sonra kaçıyor. Şöyle. Şu vizörlerde iniyor kalkıyor mu? Yok. Aha. Bunu da alayım. Böyle pıt pıt pıt. Güzel. Oturduğu yerde var mı? Oturduğu yerde çıkmadı. Şunu altına altına yapıştırmış mıdır? Yapıştırmamış. Şöyle şu tekerleğe bir daha bakayım. Sonra gözümden kaçıyor. Şöyle altlarda, aralarda. Şunun arasına falan. Altına girip bakamıyor muyum tersten? Şunlar da yok. Yok gibi başka. Varsa da yapacak bir şey yok. Benden bu kadarmış. Maxim.
Was idu?
Sigaranla beraber şey yap. Bir şey olmaz. Şurayı bir temizle. Yoldaşım benim be. Aslan parçası. Nerede kalmış? Motor. Ulan o kadar da baktık. Nasıl görmedik ya? Videoyu renderlarken bakacağım nerede kaçırmışım. Gel bakalım. Yeni eleman. 48'lik. Sen plakan falan üstünde ama. Dur bakayım orada. Atayçe. Bir tartalım bakalım. 3430. Şimdi aracımızın yan tarafında bekleyelim. Şöyle. Sen aracın yan tarafına doğru çıkarken ben seni şöyle bir serisinden şöyle sağına. Aha! Aha! Yavrum. Ne yapıyorsun? Belgelerini ver bakayım.
Atmatur.
Повратку грейдомне назад, етика гастам тенго ту.
Sen kaç yaşındasın? 48.
Адача.
Aynen aynen. Bak şimdi ne yapıyorum. Hop. Gördün mü bunu? <laughs> Güzel, bereketli başladı bugün ha. Bereketli başladı. Bir tane daha sıkıştırırsak polis arabasını ararız. Şunları da şuraya şöyle sıkıştıralım. Bunları bu tarafa sıkıştıralım. Pompalı cephanesi boş.
Ataycie.
Ataçe. Şimdi bıçımızı alalım. Bıçımızı aldık. Şuradan tamponda var mı? Şurada arasından da bakayım. Tamponda yok. Şuralarda yok. Acaba ne getirdi? Şuralara baktık. Şurasından çıkamadık. Neyse dur. Alkol mü acaba? Alkol çıktı. Lastik yarılmadan çıktı ama. Hı hı. Burada yok. Burada var. Ya o kadar açıldı, oradan aradan alırdık be. Ver onu da. Böyle gündüz gözüyle bakıyoruz şimdi. Gözümüzden kaçmasın yılan. Buralarda yok. Şu altlara altlara falan sokmamışlardır diye umut ediyorum ama. Şöyle bir 2-3 kere tavaf edelim. Tamam. Bunda arada yok. Şu vizörler açılmıyor. Bu tarafta yok gibi. Şöyle altta altta arada da yok. Şu motorun kısmına bir daha bakmak istiyorum da ya bu daha da oynamıyor şimdi. Etrafından bakmak istiyorum. Biraz şuralarından şöyle bakmak istiyorum ama ona da engel oluyor oyun. Tamam. Kaç tane çıktı bundan? 2. 2 tane olamaz. İlla vardır ama nerede? Önemli olan soru o. Şimdi şöyle şuralara tekrardan bir bakıyorum. Yılanını belki başka yere koymuşlardır. Buralardan da çıkmadı. Arasında var mıdır? Buna baktık değil mi? Baktık. Taraflarda, tavanda, tavanda da yok. Tamam ya. Bu kadar herhalde. Maxim. Bıçakla geldim yanına, kusura bakma.
Ada.
Şunu bir temizle bakayım.
Atmadudo.
Adamsın. 160. Yine nerede kaçırdık? Motor. Abi gözükmüyor ki ya. Gözükmüyor ki ya. Gel. Bütün kaçakçıları temizledik. Yine bir tık daha kafamız rahat ama ben yine bakacağım.
Bıyıklı abimiz. Ataçe.
Nego Dainara.
Seni bir tartalım. 5260. Bayağı bir şey var. Şimdi beyefendi araçtan bir çıkalım.
Отлично. Атма выходит.
Şöyle yan tarafa geçelim. Şu 5260 değildi diye hatırlıyorum bu arabanın şeyi ama yanlış hatırlıyormuşum. 6230'muş. Ağırlıktan yana problemin yok. Sen ne yapıyorsun şimdi? Kahve, sigara, patates, deterjan. Bekle. Kahve, sigara, patates, deterjan. Bizde bir tane sigara var. Bunları da şuraya atalım. Kardeşim şimdi şu sigarayı alıyorsun. Benden aldığını kimseye söylemiyorsun.
Интересный зато амана это равно шикарно.
Sonra şu belgelerini bana veriyorsun.
Джембо это порядка.
Seni şöyle bir kaçakçılık şüphen yok ama şöyle bir bakıyorum. Çünkü hiçbirinize güvenmiyorum. Tamam mı? Seninle alakası yok bunun. Güzel. Şimdi senin belgelerinde bir operasyon yapalım. Azam 72 değil bu araba. Araç tipi yanlış. Onu bir yapıştırdık. Plakana bakıyorum. SD'ye SDV. Plakan da yanlış. Plakanı da hemen kayıt numarası. Araç ağırlığın tutuyor. Konşimentona bakacağım. Adına soyadına bakayım. Zasar, Zafar, Zafar, Zafar. Adın soyadını da tutmadı. Sen bayağı bitik gelmişsin. Pasaport numaran 90 10 90 10 HH 96 HH 96. Güzel. Şuradan geçerlilik tarihlerinde patlamış. Sen bayağı kıpkırmızı gelmişsin. Fotoğrafına bakalım. Fotoğrafın ne alemde? Sen busun. Şimdi sende bayağı bir şey var. Bir malzeme var. Senin malzemelere bir bakacağız. Şimdi pasaport numaran konşimenton tuttu. Araç ağırlığını tuttu. Giriş yönetmeliklerinden ve şeylerden patlayacaksın gibi hissediyorum ben seni. Ondan önce şunları şöyle bir indirelim.
Доктор, осторожно.
İndir, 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 indir. Şunları aldık. Önce bir sayalım. Böyle tıkır tıkır. Tık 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 tık. Her şeyi saydık mı? Her şeyi saydık. Şöyle tekrardan bir bakalım.
Bananas. Şimdi senin konşimentona göre bakarsak gübre 8 demişsin. Patates çuvalı 3 demişsin. Muz sandığı 1 demişsin. Çamaşır makinesi 1 demişsin. Gazlı ocak 1 demişsin. Şarap varili 3 demişsin. Konşimentondan yana bir problem yok. Fakat konşimentonda problem olmaması senin problemsiz olduğunu göstermiyor. Ne diyordu? Ev aleti 3, gıda 6, kimyasal 4. Ev aleti 1, 2, yok. Gıda 4 demiş. 3, 4. Şarap varili gıda olarak sayılır muhtemelen. 6. Ne demiş? Kimyasal 4 demiş. Kimyasal sayılır mı gübre bilemiyorum ama senin konşimentonda yanlış yok. Giriş yönetmeklerinde sıkıntı var. Araç ağırlığın tamam. Aracını bir göz gezdirelim. Farın marın yerinde. Lastiklerin yerinde duruyor. Stopların mutopların tamam. Bir aynalarına bakacağım. Aynaların da tamam. Neyimiz var başka? Tamponun da şey yok. Eksik karoserin yok. Tamam. Kırık camın var mı? Burada camı var. Açarken gördüm. Şurada var. Şu arkadaki var. Bunlar var. Araban tertemizmiş. Maxim. Şunları bir arabaya at da şu adamı yollayalım hadi. Evet beyefendiciğim. Sizin bir takım problemleriniz var. Sizi onaylayamıyorum. Sizi bu şekilde gönderiyorum.
Не тапот.
Bu oldu ama üzerine yazdım. Tamam mı? Oradan bakın. Eksiklerinizi tamamlayın. Tekrar gelin. İyi yolculuklar diliyorum. Şuradan şöyle bir U yapıp buradan tekrar çıkabilirsiniz. Aynen o şekilde. Güzel güzel çıkın. Güzel. Kusursuz. Her şeyini halletmişiz. Evet, bir sonraki elemanımızı çağıralım. Gel bakalım. Güzel.
Sorek.
Dorek. Ağırlığına bakalım. 3330. Beyefendi arabanın yanına doğru şöyle geçelim.
Obaroto.
Şu fener tuttuğum yere doğru geçebilirsek memnun olurum. Evet. Ne yapıyorsunuz? Ne ticareti? Güzel. Ticaret yapmanız hoş.
Ili Sadik Sarasta?
Belgelerini alayım. Bunlar tabii ki de gerekli. Senin gibi 1000 tane adam görüyoruz günde. Şöyle hızlısından bir bakalım.
Hı hı. Tamam, mal da getirmemiş. Konşimentoluk işi yok. Evet. Adınız Bandar Yavuz. Evet. Adınız yanlış. Yanlış yazılmış. Bitiş tarihi. Araba Varilla 4x4 değil bu arada kesinlikle. Geçerlilik tarihlerini şöyle hızlı bir şekilde baktırayım buna. Bampar Yavuz, Bandar Yavuz, Bandar Yavuz. Senin buralar bitik. Bitiş tarihin uygun. Ne diyor? G944 46 UE. Tamam, bunlar tuttu. Fotoğrafın tutuyor. Konşimenton yok. Araç tipi Varilla değil. Kayıt numarana bakacağız. YRS 9969 VS. Bakalım. YRS 9969 VS. YRS 9969 VS. Tamam. Bir kayıt da tutuyor. Araç ağırlığın da altta. Zaten arabanda bir ağırlık da yok yani. 3330. Şu arabana bakalım neydi bu? Şu Zagor muydu? 4240. Aynen. Senin bu araba Zagor. Sana bunu Varilla 4x4 yazmışlar. Varilla Ladaniva olan. Tamam mı? Bunu bir düzelttiriyorsun. Yönetmelikle ilgili bir problemin de yok. Sonra seninle ilgili neyimiz var? Arabanda şöyle bir farlarını yakayım. Farlarına bakıyorum. Lastiklerine bakıyorum arada bir de. Farların tamam. Lastiklerin tamam. Aynaların yerinde. Karoserinde bir eksik yok. Eksik tamponunda yok. Tamam. Arabanla ilgili bir arızan yok. Sen sadece adın soyadın yanlış yazılmış ve araç tipin yanlış yazılmış. Bunları düzelttiriyorsun. Tekrar geliyorsun. Ondan sonra bakıyoruz.
Siem Rachowy.
Yani gayet de bitti. Bak beni tehdit ederek bir yere varamazsın. Şu silahı görüyor musun bak? Bak şu tarafından doğru sıkmaya başlarım ha. Anladın mı? Bakma ters ters. Ters ters bakma ha. Bakma ters ters. Yürü lan. Yürü git. Manyağa bak. Sıkarım ha. Gel. Grazduk geliyor. Güzel. Plakan nerede?
Szolek.
Şolek. Ne oldu? Yolda bir kaza mı geçirdiniz? 4070. Grazduk da taşır bu arada ha.
O, barot.
Şu fenerle gösterdiğim yere doğru geçin. Grazduk'un biz bir hemen ağırlığına bakalım. 4190. Ne diyor? 4070. Şu belgeleri bir alalım.
Ilio, reszta? To spatne kagamki.
Ya Allah Allah.
Harać nas każemy fundro oliu, a ci ist Ukrainka.
Bir de tacizi göreceksin.
Meni madre turo samo.
Oska bitwać!
Ver bakayım şunları. Çık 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 çık. Senin şimdi neyin varmış? Sabun sabun sabun. Çimento çimento çimento. Elma elma. Bunların hepsini saydık mı? Saydık. Bunu şöyle kapat. Şimdi bir adına soyadına bakalım. Samir Farhat, Samir Farhat, Samir Farhat, Samir Farhat. Araban Grazduk. 4000 bilmem kaç kilo. Tamam, tutuyor. POS 5240 AE. Önde plakan yok. POS 5240 AE. Önde plakan yok. Tamponum da yok çünkü. Tabii. Hemen bir eksik tamponu yapıştıralım. Sonra onaylı yüküne bakalım. Bir motor varili. Motor yağı varili. 7 çimento. 3 deterjan. 4 kahve çuvalı. 2 elma sandığı. 4 kahve çuvalı, 2 elma sandığı. Ama tak. Bunu gördük. LY8H K3PX. Tamam. Geçerlilik tarihlerinde var. Tipine bakalım. Evet Farhat Bey. Tipiniz uygun. Arabanız da doğru. Şimdi adın soyadın doğru. Bitiş tarihi doğru. Pasaport numaran doğru. Fotoğrafın doğru. Konşimenton doğru. Araç tipin doğru. Kayıt numaran doğru. Araç ağırlığın doğru. Giriş yönetmeliklerinden patladın. Arabanda kırık cam bilmem ne. Bak bir tane stop şey var. Sinyalim var. Bozuk var. Burada bir tane aynan eksik. Camların ne alemde? Camların yerinde. Orada bir şey yok. Şöyle mor ışıkla bakayım biraz da. Tamam. Bunlar da yerinde. Tamponların tamam. Karoserinde eksik yok. Şundan bir tane de bu tarafta mı var acaba? Arabanın resmine bakalım. Biraz duk. Bu da var. Orada yok. Tamam. Bundan acaba var mı dedim ama bu tarafında yokmuş. Herhalde bu çalışırken ışık şey yapması için. Tamam. Araban yerli yerinde. Sen sadece giriş yönetmeliklerinden patladın kardeş be. Maxim.
Ada? At Maduro.
Şunları bir içeri at. Şu adamı da yollayalım yatalım. İnventörümüzde bir şey yok. Evet Farhat Bey. İncelemeniz bitti. Sizi gönderiyorum diyormuşum. Siz de inanıyormuşsunuz. Al bunu.
Raż to oszybka!
Şimdi şuradan dönüp böyle böyle gidiyorsun. Tamam bak fener tuttuğum yere doğru bak şuraya. Şu Acaristan yazısı var ya bak seni buradan geçireni o biçim. Anladın mı? Git buradan şimdi. Hadi bakalım Samir Bey. Kaçmaya çalış da sıkayım sana. Ha? Bir çalış da sıkayım hadi. Ha? Çalış.
Bir kaçayım da. Nasıl temizdi? Nasıl ya? Adam kahve getirmişti, şey getirmişti. Gıda. Gıda değil mi kardeşim? Bak. Yanlış mı saydık? Yine gitti 200 dolarımız ya. Yine gittik enayilik yaptık. Herife de atar yaptık. Enayilik yapmanın yanında bir de herife de atar yaptık ya. Herifin sıkıntısı yokmuş. Ama nasıl yok abi ya? 3 o. 3 müydü 4 müydü? 6 diyor gerçi ya. Günlük masrafı da çaktılar bize. Şu polisi çağıralım da şu malları şeyleri verelim arada. Gel. Polis vanını çağır. Al şunu. Ulan o kadar da güzel gidiyorduk ya. Niye öyle oldu? Şu kaçakları al.
Powarszna robota. Was pochwycili odrowni kontrabandu.
Kaçak malları al. Contrabando. Üstüne bir şey daha vereceğim. Yeter.
Ada?
Heh.
Oba.
Bunları da al. Oh.
Wennaja эти дураки и duhać raboczki łagra.
4 mahkum 952. Tamam hadi görüşürüz. Arabanın bir sıkıntısı var mı? Tamir et. Tamam bir şey yokmuş. Habire sigara için anasını satayım. Gidelim kafayı vuralım yatalım artık. Malları da verdik. Bugün baskın gelmemesi lazım. Mantıken baskın olmamalı. Hadi ya. Hadi ya. Hissettim biliyor musun? Baskını hissettim ha. Bunları biraz vuralım. O 200 doların acısını bunlardan çıkartalım mı? Çıkartalım. Eyvah. Oğlum bana sıkmayın ha. Hadi çocuklar. Onu da vurduk. Güzel. Güzel. Silah güzelmiş ha. Tüfekten daha iyi. Tüfeğe boşuna para vermişiz.
Ne patladı lan öyle? Bitti. Şöyle. Bir bomba attı. O ne? Ha, adamlar yok oluyor. Hadi çocuklar. Bana bunlar sıkıyor ha. Biraz da şunu sıkalım. İş yapmıyor gibi gözükmeyelim. Dur biraz vurduk, biraz da çocuklar vursun. Para verdik lan, yatırım yaptık, vurun. Hepinize yatırım yaptım lan, ateş edin. Sen oradan pompalıyla beni vuracaksın ha. Malları gönderdiğimiz günde. Oğlum size destek ol lan. Sen ne yapıyorsun orada? Aha. Öldüler mi? Ben size gelirken sıktım iyice. Senin neyin var bakayım? Bunu boş ver. Bunu arayayım. Bunda ne var? Bomba geldi. Çocuklar size yatırım yaptık da siz sanki sıkamıyorsunuz gibi ya. Yaşlı başlı adam gelmiş burada. Dur bakayım. Bunu boş ver. Aha bunu ver. Ya oğlum şöyle sıkacaksınız lan, hadi la. Hadi la. 5 tane kalmış, sıkın. Bunda ne var? Ver. Bunda ne var? Ulan üstünde bir şey vardı, alıyordum tam ya.
Benim devriyemde olmaz da ulan bir şeyler topluyorduk ya. Neyse arada 1700 dolar daha geldi. İyi. İyi. Yine Akasya durağı şeklinde bitirdik bölümü. Ölen de olmadı. Dinlenelim. Çocuklar siz bekleyin, ben dinleneceğim. Oradan 200 dolar girdi. Buradan 2000 dolara yakın, 2000 dolardan yüksek para geldi. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonu burası olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.